Kur'an-ı Kerim'de hidrojenden ve helyumdan bahsedildiğini düşünürsek bu hangi surede olabilirdi? Kur'an surelerini gözden geçirdiğimizde bir surenin adının Şems suresi yani Güneş suresi olduğunu görüyoruz. Şems suresi Kur'an'ın 91. suresi olup 15 ayet içermektedir. Bu surede güneşe ve onun aydınlığına dikkat çekilmiştir. Güneşin %91.2'si hidrojen ve %8.7'si helyumdan oluşmaktadır. Olsa olsa bir sureye adını veren ve büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşan bir yıldızla ilgili surede hidrojen ve helyuma işaret edilmiş olması gerekir. Şunu bekleyenler olabilir. Hani surede hidrojen veya helyum demiyor? <laughs> Bunu söyleyenin aklından şüphe ederim. Surede ilginç bir şekilde arka arkaya andolsun denilerek yemin edilir. Böyle bir yemin şekli Kur'an-ı Kerim'in başka hiçbir yerinde yoktur. Arapçada hidrojen ve helyum aynı harf yani H harfi ile gösterilir. Helyumun simgesi olan H harfleri içinde hidrojenin simgesi olan H'yi de içerir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde göremeyeceğiniz eşsiz bir mucizeye tanık olacaksınız. Şimdi Şems suresinin Arapçasını görüyorsunuz. Şems suresinin bütün ayetleri H harfiyle sonlanmaktadır. Türkçe okunuşu da bu şekildedir. Bu muhteşem sure okunurken ayetlerin melodisi her cümlenin sonunda sanki helyum ve hidrojene işaret etmektedir.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
Ayetlerin sonundaki H harfinin yaratıcı tarafından özellikle seçildiğini hissediyorsunuzdur. İstisnasız ayetlerin tümü H zamiriyle biter. Bunun tasarlandığı o kadar bellidir ki. Hocam bırak şimdi tesadüf bunlar, geç bunları geç diyenler oluyor. Alın şimdi size bu mucizenin bir de matematiği. Kur'an-ı Kerim'de sonu H harfi ile biten 35 ayet vardır. Böylece anlarız ki Kur'an-ı Kerim'de bir ayetin H harfi ile bitme olasılığı Kur'an-ı Kerim'in tüm ayetlerine oranlarsak 35 bölü 6234 olur. Bu oldukça düşük bir ihtimaldir. Ayrıca 15 ayetin ard arda olarak H harfi ile bitmesi olasılığını matematik bilenlerin hesaplaması gerekir. Ki ortaya çıkacak ihtimal o kadar küçük olur ki buna tesadüf diyenlerin aklına şaşarım.